Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu dersimizde ölçme araçlarının sınıflandırılması, test hazırlama süreci, bilişsel alandaki, duyuşsal ve devinişsel alandaki ölçme araçlarından bahsedeceğiz. Evet, artık ölçme dersinin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Test hazırlama sürecinden önce bahsedeceğiz. Evet, geçmişte bir defa soru olarak karşımıza geldi. Hep şunu söylüyorum biliyorsunuz. Bir defa soru olarak karşımıza geldiyse, hatta bırakın seçeneklerde bile geçtiyse biz bu konulara değineceğiz demiştik ve değindik. Şimdi test hazırlama sürecinin basamakları nelerdir? Biz test hazırlama sürecinde ilk olarak amacımızı belirleriz. Yani biz bu testi hangi amaçla yapacağız? Hatırlarsanız amacına göre değerlendirmeden bahsetmiştik. Neydi onlar? Tanılayıcı, biçimlendirici ve düzey belirleyici olmak üzere, değer biçmeye dönük olmak üzere üçe ayırmıştık. Tanılayıcı, biçimlendirici ve değer biçmeye dönük olmak üzere üçe ayırıyoruz. Evet, ben bu testi hangi amaçla yapacağım? Öğrencinin ön bilgilerini belirlemek, hazır bulunuşluğunu belirlemek için mi? Yani tanılayıcı. Öğrencinin öğrenme eksikliklerini, kavram yanılgılarını belirlemek için mi yapacağım? Yani biçimlendirici. Öğrencinin kritik davranışları kazanıp kazanmadığını belirlemek için mi yapacağım? Yani değer biçmeye dönük. İşte test hazırlama sürecinde biz ilk başta bunu yapıyoruz arkadaşlar. İlk olarak amacımızı belirliyoruz. Bunu belirledikten sonra yapacak olduğumuz iş testin kapsamının belirlenmesi. Yani hangi konulardan, hangi kazanımlardan sorular soracağız? Bunu belirlemek. Bunu yaptıktan sonra ardından da soru türünün ve sayısının belirlenmesi söz konusu. Şimdi soru türünün ve sayısının belirlenmesini biz neye göre yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Efendim, belirtge tablosuna göre. Çok güzel. Belirtge tablosuna bakarak soru türünü ve sayısını belirleyeceğiz. Bunu yaptıktan sonra soruların yazılması ve madde havuzunun oluşturulması geliyor. Evet, madde havuzu testteki soru sayısının üç katı olmak zorundadır. Yani yirmi soruluk bir test hazırlayacaksak altmış soruluk bir havuz oluştururuz sevgili arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra havuzdan soruları seçeriz ve onları redakte ederiz. Yani düzeltiriz. Yani ekine, köküne, çeldiricisine, öncülüne bakıp bu soruları düzenleriz. Ardından artık deneme testimiz hazırdır. Bu deneme testini bir sınıfta uygularız. Denemeyi yaptıktan sonra da bu deneme testinin istatistiklerini belirleriz. Atıyorum, başvuran çok, alınacak zor. Başvuran çok, alınacak az. Burayı yeniden alıyoruz.
Sıkıntı yok hocam.
Hiç kesmiyorum.
Atıyorum başvuran çok, alınacak az. Böyle bir durum için biz sınav hazırlıyoruz. Ne olması gerekiyor? Soruların ayırt ediciliğinin yüksek ve soruların zor olması gerekiyor. E sen deneme sınavında buna bir baktın. Soruların içinde kolay sorular var. Güçlüğü bire yakın sorular var. Bunları ne yapacağız? Zorlaştıracağız. Ya da ne yapacağız? Ayırt ediciliği düşük olanlar varsa onları da geliştireceğiz, düzelteceğiz ya da testten çıkaracağız. İşte deneme testinde biz buna bakıyoruz. Bu istatistikleri belirleyip işimize yarayan ve yaramayan soruları ayıklayıp nihai testimizi oluşturduktan sonra biz bu nihai testi uyguluyoruz ve sonra da bu nihai testin istatistiklerini belirliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, test hazırlama sürecinin basamaklarını bu şekilde gerçekleştirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim ölçme araçlarının sınıflandırılmasına. Arkadaşlar bu konudan hiç soru gelmedi ama birer cümleyle kulak dolgunluğunuz olsun istiyorum. Burada ölçme araçlarının sınıflandırılmasını altı başlık altında ele alacağız. Ve hepsi de kendi içinde ikiye ayrılacak. Birincisi, ayrılan zamana göre testler. Ayrılan zamana göre testler hız testleri ve güç testleri diye ikiye ayrılıyor. Hız testlerinde öğrenci zamanla yarışır. Güç testlerinde soruların güçlüğüne göre zaman ayrılır. Hız testlerinde bir soru bir dakikadır. Bir diğer ayrım cevap formatına göre testler. Kağıt kalem testleri ve seçme gerektiren testler olmak üzere ikiye ayrılır. Evet, yazılılar kağıt kalem testidir. Çoktan seçmeliler seçme gerektiren testlere örnek olarak verilebilir. Bir diğer ayrım uygulanan kişi sayısına göre testler. Bireysel testler ve grup testleri olmak üzere ikiye ayrılır. Kişilik testi, ilgi testi gibi testler bireysel testlerken başarı testleri grup testlerine örnek olarak verilebilir. Bir diğer ayrım hazırlanışına göre testler. Uzman yapımı testler yani standart testler ve öğretmen yapımı testler diye ikiye ayrılır. Öğretmenlerin okullarda hazırladığı testler öğretmen yapımı testler. Y G S, K P S S, zeka testi, kişilik testi gibi testlerse standart testler olarak adlandırılır sevgili arkadaşlar. Bir diğer ayrım da e, ölçülen davranışın yapısına göre testlerdir. Tipik performans testleri ve maksimum performans testleri olmak üzere testler ikiye ayrılır. Tipik performans testleri adı üstünde kişiye has özellikleri ölçer. İlgi testleri, tutum ölçekleri gibi. Ama bir diğer ayrım olan e, maksimum performans testleri ise belli bir zaman aralığındaki performansı ölçen testlerdir. Mesela yetenek testleri, başarı testleri gibi.
Son ayrımsa arkadaşlar puanlanma şekline göre, puanlama formatına göre olan ayrımdır. Objektif puanlanan testler ve subjektif puanlanan testler olmak üzere ikiye ayırırız. Objektif puanlanan testlere çoktan seçmelileri, subjektif puanlanan testlere de e, yazılıları örnek olarak verebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, ölçme araçlarının sınıflandırılmasında bu şekilde altı başlık halinde inceleyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi anlatacak olduklarımı not almaya çalışmayın. Anlatacak olduklarımı yazmaya çalışmayın. Zaten yazamayacaksınız da not da alamayacaksınız. Çünkü çok hızlı anlatacağım. Şimdi aslında benim buradaki amacım da şu. Hepinizin zihninde bir şema oluşturmak. Lütfen dikkat edin. Bu derste ölçme değerlendirme, program geliştirme ve öğretim yöntem teknikleri dersinin birbiriyle olan bağlantılarını kurup zihninizde bir şema oluşturacağım. Biz eğitim etkinliklerinde zihinsel yapıyı ölçmeye çalışırız. Neden eğitim etkinliklerinde zihinsel yapıyı ölçmeye çalışırız? Çünkü bizim amacımız ölçme ve değerlendirmeyi yapmaktır. Ve bu anlamda zihinsel yapıyı ölçerek bunu gerçekleştirir. Yaptığımız eğitim etkinliklerinin neticeye ulaşıp ulaşmadığını, başarıya ulaşıp ulaşmadığını zihinsel yapı yoluyla ölçebiliriz. Şimdi dikkat edin. Zihinsel yapı iki boyuttan oluşur sevgili arkadaşlar. Erişi boyutu ve yetenek boyutu. Erişi boyutu dediğimiz boyut ürün, yetenek boyutu dediğimiz boyutsa süreç kısmıdır. Şimdi dikkat edin bundan sonraki kısmına. Biz eğitim et, bizim eğitim etkinliklerinde zihinsel yapının ürün kısmını, erişi kısmını ölçmemizi isteyenler kimlerdir? Hangi eğitim teorileridir? Daimici esasçı eğitim teorileridir. Bu eğitim teorileri neden zihinsel yapının ürün boyutunu, erişi boyutunu ölçmemizi ister? Çünkü bu eğitim teorilerinde önemli olan nesnel bilginin öğrenilmesidir. Neden bu eğitim teorileri nesnel bilginin öğrenilmesini isterler? Çünkü onlar için önemli olan konu alanının ihtiyaçlarıdır. Bu durumda konu alanının ihtiyaçları benim için önemliyse ne yapmam gerekir? Konu alanını, yani konuyu merkeze alarak bir programam, program tasarlamam gerekir. Konuyu merkeze alarak tasarladığım bu programda öğrenmenin gerçekleşip gerçekleşmediğini ben uyarıcıya verilen tepkiyle belirlerim. Yani davranışçı bir anlayışla öğrenmenin gerçekleşip gerçekleşmediğini tanımlarım. Böyle bir durumda benim için artık ürün odaklı hedefler söz konusuyken bu ürün odaklı hedeflere ben esnek olmayan içeriklerde ulaşırım. Nedir o esnek olmayan içerikler? Doğrusal içeriklerdir. Nedir o esnek olmayan içerikler? Piramitsel içeriklerdir.
Esnek olmayan içeriklerde bu nesnel bilgiyi konu merkezli bir şekilde öğrencilere aktarırken bunu kim aktaracaktır? Öğretmen aktaracaktır. Öğretmen merkezli bir algılı, algıyla biz bu nesnel bilgiyi öğrencilere aktarırken ne yaparız? Sunuş, buluş, sunuş, anlatım gibi yöntem ve teknikleri, öğretmen merkezli yöntem ve teknikleri kullanırız. Öğretmenin merkezde olduğu bu yöntem tekniklerle esnek olmayan içeriği, nesnel bilgiyi öğrencilere aktarırken sevgili arkadaşlar, tam öğrenme, programlı öğretim, Keller planı, etkili öğretim modeli, temel öğretim modeli, okulda öğrenme modeli gibi davranışçı öğrenme modellerini kullanarak nesnel bilgiyi esnek olmayan içeriklerde böyle bir eğitim durumunda, böyle bir süreçte öğrencilere aktarırım. Ve bu sürecin sonunda, bu sürecin sonunda zihinsel yapının ürün boyutunu geleneksel ölçme araçlarıyla ölçerim. Nedir onlar? Yazılıdır, sözlüdür, çoktan seçmelidir, eşleştirmelidir, boşluk doldurmalıdır, doğru yanlıştır. Peki gelelim diğer tarafa. Zihinsel yapının süreç kısmını, yani zihinsel yapının yetenek kısmını benden ölçmemi isteyen eğitim teorilerine biz ne deriz? İlerlemecilik ve yeniden kurmacılık deriz. Neden bu eğitim teorileri benden zihinsel yapının yetenek kısmını, süreç kısmını ölçmemi isterler? Çünkü onlar için önemli olan öznel bilginin öğrenilmesidir. Öznel bilginin öğrenilmesi önemliyse, bu öznel bilgi bireyden bireye değişiyorsa, o zaman benim için artık bireyin ihtiyaçları ön plandadır. Bireyin ihtiyaçları ön plandaysa ben öğrenciyi merkeze alarak bir program tasarlarım. Etkinlik merkezli bir program tasarısı oluştururum. Etkinlik merkezli tasarladığım bu programlarda artık herkes bilgiyi kendine sağladığı fayda doğrultusunda anlamlandırıp yapılandıracaktır. Bak artık ne oldu? Öğrenme kuramım yapılandırmacılık oldu. Yapılandırmacı bir öğrenme anlayışında ben artık neye dikkat ederim? Süreç odaklı kazanımlara dikkat ederim. Süreç odaklı bu kazanımlarda dikkat edin. Ben ne yapacağım? Esnek bir içerikle o öznel bilgiye ulaşmalarını sağlayacağım. Bu esnek içerikler sarmal ya da modüler olabilir. Bu esnek içeriklerde o öznel bilgiye öğrenciye ulaştırmaya çalışırken öğrenci merkezli bir anlayışla etkinlikleri gerçekleştireceğim. Araştırma, inceleme, proje, problem çözme gibi yöntem ve teknikler kullanarak yapılandırmacı bir öğrenme anlayışıyla gerçekleştirdiğim bu öğrenme etkinliklerinde artık benim için ne önemli olacak? Süreç odaklı kazanımlara dikkat edeceğim. Süreç odaklı bu kazanımları ben esnek içeriklerde öğrencilere aktarmaya çalışacağım. Öğrencilere aktarmaya mı çalışacağım? Hayır. Öğrenciler kendileri ulaşacak. Burayı yeniden alıyoruz.
Evet, yapılandırmacı bir öğrenme anlayışıyla gerçekleştirdiğim bu etkinliklerde süreç odaklı bir kazanım yapısı benimseyip süreç odaklı bu kazanımları esnek içeriklerde öğrenciye ulaştırmaya çalışacağım. Bu esnek içerikler sarmal ya da modüler bir şekilde dizayn edilebilir. Bu esnek içeriklerde öğrenme, öğretme yöntem tekniklerim artık öğrenci merkezli olacaktır. Araştırma, inceleme, proje, problem çözme gibi yöntem ve tekniklerle öğrencinin o öznel bilgiye ulaşmasını sağlayacağım. Peki bu süreçte hangi öğrenme öğretme kuramları modelleri üzerinden yürüyeceğim derseniz, aktif öğrenme, yapılandırmacılık, çoklu zeka, işbirlikli öğrenme, basamaklı öğretim, kuantum öğrenme, beyin temelli öğrenme, beş E modeli gibi öğrencinin bireysel farklılıklarının dikkate alındığı, sürecin önemsendiği öğrenme anlayışlarıyla öğretim sürecini, öğrenme sürecini gerçekleştireceğim. Ve bu sürecin sonunda artık geleneksel anlayışların ölçemediği o zihinsel yapının süreç kısmını, yani yetenek kısmını tamamlayıcı ölçme araçlarıyla ölçeceğim. Nedir onlar? Portfolyoya dayalı durum belirleme, otantik durum belirleme, performansa dayalı durum belirleme anlayışlarıyla zihinsel yapının süreç kısmını, yani yetenek kısmını ölçeceğim. Bakın ne oldu arkadaşlar? Program, ölçme, öğretim yöntem teknikleri. Bunların hepsi de birbiriyle iç içe olan ve birbiriyle aynı noktalara temas eden, aynı şeyleri söyleyen içeriklerdir sevgili arkadaşlar. Konu alanlarıdır sevgili arkadaşlar. E zaten Arif'in fikri neyse zikri de o değil midir?